Herkese merhaba. Perşembe akşamları evlerinize konuk olan Gülcemal dizisinde büyük gelişmeler yaşandı. Başrollerini Melis Sezen ve Murat Ünalmış'ın oynadığı Gülcemal dizisi büyük finale doğru yol almaya devam ediyor. Finale sayılı günler kalan dizinin bu haftaki yeni bölümünde yer yerinden oynatacak sahneler geliyor. Bayram haftası nedeniyle ara verilen dizi bu hafta kaldığı yerden devam edecek. Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Deva gerçek babasını Zafer Hanım'dan öğrenmişti. Gerçekleri kaldıramayan Deva bu bölümde Gülcemal'le yüzleşecekler. İkili tutkulu bir aşkla birbirlerini sevseler de geçmişte yaşananlar derin izler bırakacak. Aşkına yenik düşen Gülcemal Deva'ya kucak açacak ve temiz bir sayfa açmak isteyecek. Aynı şekilde Deva da başlarda öyle davranacak. Gülcemal'le birkaç gün geçirdikten sonra bir sabah mektup bırakarak Gülcemal'i terk edecek. Deva geçmişin izlerini üzerinden atamayacağı için başını da alıp gidecek. Gülcemal Deva'nın veda mektubunun ardından yıkılacak. Acısı taze olan Gülcemal'e bir darbede Gülendam'dan gelecek. Mert'in gerçek yüzünü gören Gülendam Mert'ten ayrılacak ve aynı şekilde abisini de terk edecek. Bunu duyan Gülcemal başta tepki verecek. Gülendam'ın annesiyle yaşama isteğini de duyunca iyicene yıkılacak. Artık yalnızlık ve sevgisizlikten gözü dönen Gülcemal annesi Zafer Hanım'ı bir yere çağıracak ve orada annesine duyduğu özlem ve nefreti haykıracak. Dizinin başından itibaren Zafer Hanım'ın acımasızca davranışlarından bu bölümde eser kalmayacak. Gülcemal annesinin gözleri önünde kendini uçurumdan atmaya çalışacak. O sırada Gülcemal'in dostu Vefa'ya bıraktığı mektup üzerine Vefa, Gülcemal'in kendisine zarar vereceğini düşünerek Deva'ya haber verecek. Deva şehri terk etmeye hazırlanırken Gülcemal'in haberiyle uçurumun oraya koşacak. Gülcemal karakteri ölmeyecek. Annesinin gözyaşları ve Deva'nın haykırışları onu bu kararından geri adım attırabilir. Dizi 13. bölümüyle mutlu son yaparak ekranlara veda edecek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.